Osman Bey, Serpens markasıyla Hometex fuarına katılım sağladınız. Öncelikle firma detaylarınızdan bahseder misiniz?
Biz Serpens olarak aile firmasıyız. İkinci jenerasyon olarak perakende geçmişimiz var ve şimdi de hazırladığımız koleksiyonla perakende mağazalarına hizmet vermekteyiz. Koleksiyonumuzda üst grup ürünler bulunmakta. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hangi ürün grubunu sergiliyorsunuz standınızda? Ziyaretçileri neler bekliyor?
Ziyaretçileri trendler, genel olarak dediğim gibi üst grup kaliteler, iplik, farklı iplikler, doğal iplikler, pamuklu, akrilikli, ketenli gruplar koleksiyonumuzda mevcut.
Daha önce fuara katılım sağladınız mı? Fuardan beklentileriniz neler?
Biz bu sene ilk defa katılıyoruz. Fuardan beklentilerimiz iyi geçeceğini düşünüyoruz. Dünyanın konjonktürü şu anda iyi olmasa da bizim beklentilerimiz iyi. Çünkü biz bu fuar dünyanın en prestijli fuarı olduğunu düşünüyorum. Bir eşi yurt dışında Almanya'da yapılıyor ama bizim buradaki bu sene tetsiad başlangıcında İTO desteği ve Bursa Sanayi Ticaret Odası desteğiyle yapılan fuardan çok memnunuz. İyi olacağını düşünüyoruz.
İlk gün sizin için nasıl geçiyor? Yeni işbirlikleri oluşturabildiniz mi?
Evet, yeni müşterilerimizi görüştük, tanıştık. İlk gün genelde çok böyle bağlantı şeklinde geçmiyor. Daha çok tanışma şeklinde geçiyor. İlerleyen günlerde bunların bağlantıya dönmesini bekliyoruz.